Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İstiklal Caddesi'nde terör saldırısının gerçekleştiği noktada açıklama yapıyor. Çavuşoğlu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Terörle mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Terör saldırısının hedefleri var. Ama hiçbir hedefe ulaşamayacaklarını gördüler. Terörü temizlemeye devam edeceğiz. Terörle mücadelede bunların ikiyüzlülüğünü hep görüyoruz. Her zaman insan hakları, hak ve hukuktan bahsedenlerin bu saldırıya sadece turizm açısından bakması ibretliktir. Onlar ne derlerse desinler, terörü desteklemeyi devam etsinler, biz teröristlerin tepelerine inmeye devam edeceğiz. Türkiye yüzyılı başlamıştır, bundan geri adım atmak yoktur. Daha çok çalışacağız, daha güçlü bir devlet, daha güçlü bir millet olacağız ifadelerine yer verdi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.